Evet arkadaşlar, merhaba. Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali Akyürek. Hoş geldiniz kanalıma. Ne yazık ki az önce biraz konuştum <laughs> fakat kaydı başlatmayı unutmuşum. O yüzden tekrar baştan aldım. Uzun zamandır oyun oynamıyordum. Şimdi geri döndüm. Ee, az önce ilk video denemesini yaptım. Ne var ki? Ee, ne yazık ki daha doğrusu. <laughs> Karakteri bile unutmuşum. Ha, M V P olduk. Çok güzel bir şekilde aldık. Fakat e, açıkçası uzun zamandır videoda çekmiyordum. O yüzden birazcık e, paslanmış şekilde konuştuk. Şimdi Gragner oynuyoruz. Karşımızda X-Borg var. İki kişi aldık altın koridoru için. Adam salmadı, rica ettim. Kadındı sanırım, daha doğrusu Ezgi olması lazım. Neyse dedik. Biz de buraya geldik. Şimdi sizlerle Gragner oynuyoruz. Ee, eskiden bayağı bayağı bunu oynadım. Bayağı da severim kendisini. Güçlü bir karakter. Çok güçlü bir karakter bence. Ee, şimdi oynuyoruz burada. Ki X-Borg'u da çok rahat bir şekilde alabileceğimi düşünüyorum. Sadece ilerleyen zamanlarda. Aha, burada birisi var. Benim için. Şunu çalarsam çok güzel olacak. Hop, çalamadım tabii ki de. Tam olarak birazcık geciktim. Birazcık minyonları geç alalım ki adam baskın attığında sıkıntı yaşamayalım. Gerçi adam orta koridora gitmiş. Biz buradan devam edelim. Bu adam nereye gitti? Muhtemelen kaplumbağa alacaklar birazdan. Ona dikkat edebiliriz. Ben şuradan birazcık daha altın alabilirsem güzel olabilir diyecektim ki adamımız geldi. Bir tane daha vurayım. Bunlar kaplumbağada birikir. Ben kaplumbağaya bir destek isteyeyim. Normalde böyle olması gerekir de. Bizim ormanın şu an kaplumbağada olması gerekiyor fakat ne yazık ki düşük elolarda bunlar. Şu an biraz düşük elo biliyorum. Ee, inşallah kısa sürede yükselteceğiz. Bayağıdır oynamıyordum. Bunun verdiği bir şeyden dolayı biraz düşük. Ama kolaylıkla yükseltebileceğimize inanıyorum. Şu an kaplumbağa gidecek gibi hissediyorum ama. Ama kaplumbağayı onlar da almıyor. Bizimkiler de almıyor. Hiç kimse almıyor. Size kendimden de birazdan bahsedeceğim. Yine Kurva var. Az önce de bir tak, karşı takımda Kurva vardı. Çok mu güçlü, güçlendirdiler? Ne yaptırdılar bu çarda her zaman? Onu ben alabilirsem çok güzel olacak. Ben yazık ki alamadım. Acaba şuradan şöyle uzaktan, aha öldüm. Bu canla kaçtım ya, helal olsun bana. Evet işte böyle kaçtık, aldık. Vallahi kaçtım. Onun üstüne bir de burada dururum. Gelen minyonlarla keserim ve üstüne de ölmem. Nereden biliyorum? Kendinize inanmanız lazım. Kendinize inancınız olsun.
Kendimden bahsedecek olursam ben yirmi dört yaşındayım. Diş hekimiyim. Ankara'da çalışıyorum. Yalnız e, hep oyunlara karşı yani kimin yoktu ki gerçi. İçimde hep bir özel bir ilgi vardı. Kaplumbağaya yardım etmem lazım benim. Şu an kaplumbağadalar. Hayır. Ya kaçamadım ki. Ne yapıyorsun ki? Oyun böyle mi oynanır ya? Uzun zamandır hapis sıfır kilim nasıl var benim? Uzun zamandır olmamanın verdiği bir hüs-, hüsran yaşıyorum. Ne yazık ki. Ne yazık ki arkadaşlar. Bunu aşacağız ama bana inancınız olsun biraz. Kendimi de geliştireceğim. Videoları da daha kaliteli bir şekilde geliştireceğiz inşallah. Ee, hep böyle oyunlara karşı hepimizin olduğu gibi benim de bir hepimizin olduğu gibi benim de bir ilgim vardı. Hep videoda çekmek istiyordum. Farklı şekillerde denediğimde oldu ki mesela işte düşük elo olduğumuz için adam ne yapıyor? Ee, bot mu acaba diye düşündürüyor açıkçası. Bot ama bu kadar kötü olmaz. Bunu bilmek ne yazık ki üzüyor beni yani. Bot olsa diyorum. Hani bot bu kadar. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Hop onu şöyle çalamadım mı? Çalamadım. Evet ama aslında çalmak da denmez benim kelimde. Her neyse. Bot olsa bu kadar kötü oynayamaz diyorduk en son. Onun haricinde <laughs> kendimden bahsediyordum. Aha bu kim? Ne yaptık? Çok kötü oynadık. Adam bize kötü oynadı. Biz adamdan kötü oynadık. Şöyle vursam, şöyle kaçsam, şöyle de biraz daha vursam, şöyle vursam, şöyle vursam, şöyle vursam. Bu adam gelip benden çaldı. Şimdi gel de bunun neyine sövelim? Hadi seç beğen al. Neyine sövelim yani bunu? Gel mesela şuna yardım et. Olmaz. Olur mu? Her neyse. Saldır sen saldırsana hadi. Hadi sen saldırsana. Nereye kaçtı mesela şu an adam? Nereye kaçtı mesela? Bak ö-, ö-, can azaldı ya, nasıl geliyor? Düşük elo'da böyle şeyler yaşanabiliyor. Büyük elo'da da böyle şeyler. Şunu çalayım mı? Çalamadım tabii ki de. Büyük elo'da da böyle şeyler yaşanıyordur. İlla ki toksiklik ve iğrençlik her yerde her zaman var. Bunu ne yapacağız? Aşacağız. Görmezden geleceğiz. Eğlenmemize bakacağız. Bu oyunların amacı eğlenmek. Biz bunları unutarak kendimize çok şey kaybediyoruz aslında. Şimdi rekabetin, rekabetin o kanlı tadı ağzımıza bulaşınca öyle bir söz var ya. Neydi o söz? Kurdun, kurdun ağzına kan bulaştı mı? Öyle bir söz var. Ya işte bu sözden dolayı ben bunu çalabilir miyim? Hop. Çalamadım tabii ki de. Kurdun dişine kan değdi. Heh, söz buydu. Şimdi ee, bizim rekabet oynarken dişimize kan değiyor. Ondan sonra aklımızı kaybediyor. Kendimizi rekabetin altına, rekabetin Öleceğim yalnız. Kendimizi rekabet denilen şeyin e, tadına kaptırıyoruz. Ondan sonra bir lezzet de alamıyoruz oyunda. Ve iğrenç bir şeye dönüşüyor oyun. Hop onu aldım aradan. Bir daha kaçtım mı? Kaçamadım. Şunu bir daha alırım ama ben niye hareket edemiyorum ya? Şöyle bir kaysam. Ah, lan Layla. Layla vurdu, ben vuramadım. Her neyse. Rekabete daldık, dalıp eğlenmeyi, neşelenmeyi, bu oyunları ne için oynadığımızı unutuyoruz. Ona gerek yok. Eğlenelim ya. Daha güçlü olalım. Tabii bu bir de daha güçlü olmanın, daha ben güçlüyüm, ben daha iyisini yapabiliyorum demek demenin verdiği de bir lezzet elbette. Bu beni öldürebilir. O yüzden dikkatli oynamam lazım. Canım çok az. Niye geri dönmüyorum? Çünkü geri dönmek bizim kitabımızda yok. Ölürüz ancak. Mesela şu an ultim olsaydı hop alabilirdim. Ama olduğu halde ultimi yanlış attığım için alamadım. Can yenileyim. Can yenileyebiliriz. Evet işte <laughs> can yenileyebiliriz. Şimdi, şimdi sırada şu kuleyi almak var. Şunun kırmızısını çalabilir miyim? Çalamam tabii ki de. Bir daha. Vallahi çalamadım. Yani ne sanıyordum ki? Uzun süredir oynamıyorum ya. Ya onu hop. Ya güzel denedim ama. Ama güzel denedim. Gördünüz orada. Yana kaydım falan filan. Orada vurdum. Kuleyi vurdum. Aha kuleyi aldım. Burada birini öldürdüler sanki ya. Yani benden şu an için e, öğretici bir şeyler göremezsiniz. Sadece <laughs> belki eğlenebilirsiniz. Az önce ilk videoyu çekmeye çalıştığım video daha eğlenceliydi. Ama gel gör ki daha fazla da kill almıştım. Çünkü yanıma biri Estes almıştı. Ben X koridorunda değildim. Öleceğim. Bir daha ulti. Bir daha ulti. Aha da aldım. Ayıkladım arada. Bir daha ulti. Onu da aldım. Şimdi ona dik çok dikkat etmem lazım. Can azaldı. Ha üçte üç. Can azaldığında ulti atmalıyım derken zaten alabildik. Neyse ki. Şimdi X-Borg orada onu zorluyor. Beatrix. Şimdi karşıda Beatrix mi varmış? Karşımda hiç Beatrix görmedim. Bu elolarda ee, ne yazık ki böyle. <laughs> Karşında Beatrix mi vardı? Ne oldu ya? Hızlandım ben. Bu beni öldürecek değil mi? Neredesin? Şurada mısın? Vallahi oradasın. Yo. Niye yemin, e, yemin etmeyelim. Kaçtım. Hah.
Aha da aldım. Aha da aldım. Sizi alırım, alırım, alırım dedim de alırım. Öyle bir şey vardı biliyor musunuz? Ya bak işte ultiyi öyle kullanmam ne kadar ne kadar acemice değil mi? Buradan ne kadar acemi olduğumu görebilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar acemi olduğumu gördüyseniz ve daha fazla acemi olmamı istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve öleceğim. Ve ölmeden kaçtım. Ve bir de ona ultiyle vurursam. Niye vuramadım? Bir daha vurursam. Bir daha vurursam. Onu öldürebilirim. Bir daha vurursam. Olmadı arkadaşlar. Bir daha vuramadım arkadaşlar. Bir daha vurmamı istiyorsanız öleceğim. Bir daha ölebileceğimi düşünüyorsanız ışınlanmam var benim. Ama ışınlanmam olduğunu bile bile öldüm. Neden? Çünkü çünkü ölüp bu diyarları başkalarına bırakmanın zamanı gelmişti. Bırakın onların da yıldızı parlasın. Bırakın onların ışığı altında kendiniz ne diyorsam. Bir şeyler söylemeye çalıştım ama artık bitsin oyun. Gerçekten çok sıkıldım. on dakika oynamamıza rağmen çok sıkıldık. Normal arkadaşlar. Hepimiz sıkılıyoruz. Daha fazla sıkılmak isteyen lütfen. <laughs> Şaka yapıyorum, özür dilerim. Canınızı sıktıysam özür dilerim. Ama daha fazla özür dilememi istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Bu oyunda böyle devam ediyor. on bir dakika oldu ve artık oynamak istemiyorum. Oyunu kapatıp gitmek, belki bir dizi izlemek istiyorum. Kahvemi az önce içtim, kitabımı az önce okudum. Tekrardan kitap okumak bile daha eğlenceli geliyor. Hadi bir kere daha saldıralım, bitirelim ve artık şu oyundan çıkalım. Haydi arkadaşlar, hepimiz yapabiliriz. Ulti, Q, ulti, ulti, Q, neyiniz varsa. Bir daha arkadaşlar, bir daha arkadaşlar. Kill bende kaldı. Nasıl kaldığını bilmesem de kill bende kaldı. Evet arkadaşlar. Şu kurva niye çok anlıyor? Kesin buff geldi ha. Kesin buff gelmiştir ona. Çünkü buff gelince herkes o karakter. Bunlar bot ya. Ama diyorum ki bot bu kadar kötü oynayamaz arkadaşlar. Ben bu oyunlarda niyeyse böyle bot geliyor diye üzülüyorum. Üzülüyorum. Ulti at artık. At artık çar. At artık. Baş artık. Şu pırasada oyunun bak yıllar... Ben öldürecektim onu ya. Yıllardır oynarım. Şu pırasa çok tercih edilir. Çok alınır. Çok da iğrenç bir çar. Yediyorsun yanına kuş oluyor uçuyor. Lan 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 sakin ol oğlum. Sakin ol oğlum. Onu, ama ama bak arkadaşım. Ama bak arkadaşım. Nerede? O ölmedi mi ya? Ölmüş tamam. Layla öldürmüş. Layla benim bak. Layla almasaydı. Aha öleceğiz. Ölmeyeceğiz. Tabii ki de ölmeyeceğiz. Ben bayağıdır oynamıyorum. Aha, şimdi, şimdi, şimdi öldük işte arkadaşlar. Daha fazla ölmemi istiyorsanız. Ama ben öldüremedim ha. Ya öl, kaç lan, kaç lan. Tamam. Bir geri dönelim arkadaşlar. Benim düşük canım var diyelim. Bunlar yeni özellikler. Bunlar eskiden yoktu. Evet şimdi işte daha fazla eğleniyoruz. Daha fazla güzel geçiyor. Ama hala on iki dakika oldu ve oyun bitmiyor. Neden bitmiyor dersek. Ha ben size şeyden bahsediyorum. Botlardan. Ya oyun oynarken hep mesela karşımda bot mu var acaba? Bot. Ya bot olma düşüncesi bile benden daha az zevk almamı sağlıyor. Aslında ilginç. Mesela bot olmadığını düşünsen, gerçek insan olduğunu varsayarak oynasan herhangi bir sorun olmayacak. Oyuna zevk alacaksın. Mesela bir adamlar nerede? Burada. Ne yapıyorsun sen? Kufrufa. Sana şimdi bir ulti aldım. Alırım dedi mi de. Şimdi bot olduğu düşüncesini kendime verdirerek sana bir ulti atarım. Kaç kaç ışınlan. İlk defa kullandım arkadaşlar. İlk defa daha fazla kullanmamı istiyorsanız lütfen beğenmeyi... <laughs> Şaka yapıyorum. Çok baymıştır. Bin kere söyledim çünkü. Niye baymasın ki? Evet bu. Burnumu da öyle bir çektim ki bu beni öldürür. Bir Q, bir Q. Buraya bir ulti atayım. Şunlara bir. Ama bu hasar ne dedirteyim. Ama ben ölüyor muyum? Ölüyorum arkadaşlar. Daha fazla ölmemi isteyen lütfen beğen, <laughs> abone olmayı unutmasın. Her neyse, neden bahsediyordum? Heh, botlardan bahsediyorum. Şimdi bot olduğu düşüncesi. Gerçi öldüğüm, öldüğüm süreyi kessem mi konuşsam mı? Devam ediyorum arkadaşlar. Lütfen kesmemi istiyorsanız bunu yorumla. Burada ciddiyim gerçekten. Kesmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Harley'den nefret ettiğim için şunu izleyelim. Olur mu? Harley'den nefret ediyorum. O da ölmek üzere. Adamsın lan, ölmedin. Harley'i izletme bana. Helal lan sana Akai. Akai miydi bunun adı bilmiyorum ki. Her neyse arkadaşlar, daha fazla ee, özür dilerim. E, devam o ki bot olduğu düşüncesi bu insanı birazcık üzüyor. Oysa hiç düşünmesek, balıklama oynasak, bot da olsa eğlenirsin. Gerçek insan sanarsın. Oyunu bitiriyorlar. Ben size bir şey anlatıyordum ama ya. Her neyse işte böyle bir oyun oynuyordum. Bot olduğu düşüncesiyle dolayı canım sıkıldığı için sildim. Ama karşımdakilerin bot olmadığını nereden biliyorum? Çünkü botlar bu kadar kötü oynayamaz. Evet arkadaşlar, kazandık. Ee, size botları anlattım. Efsane bir M V P alamadık. Oyuna yeni dönmemin şerefine Büyük Usta ikinin üç yıldızı gibi rezalet bir... Aha, Büyük Usta bir oldum arkadaşlar. Daha rezalet bir kademeye çıktık. Daha da rezalet olmamı istiyorsanız lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Başka diyeceğim çok bir şey yok. Sevgiyle hoşça kalın. Ben gidiyorum. Artık oyundan çıkacağım. Gerçekten çok sıkıldım. Başka şeyler yapalım. Lütfen daha fazla pay... Lütfen demeyi bırakabilmem. Lütfen dememi daha az istiyorsanız lütfen be... <laughs> Özür dilerim. Ee, tamam, ciddileşmemiz gerekirse. Şu an ilk videomu sizlerle paylaşıyorum. Nasıl olduğunu ve bu video hakkında ne düşündüğünüzü benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Tek hedefim sizi eğlendirmek. Dediğim gibi Büyük Usta bir gibi bir ligdeyim. Rezalet bir lig. Eminim hepiniz çok daha yüksek liglerdesinizdir. Önemli olan benim buradaki beceriksizliğimi ve dümdüz oyunumu izleyip geliştiğimi görmenizi istiyorum. Ve tabii ki de asıl önemli olan, az önceki önemli değildi, bu daha önemli. Asıl önemli olan, ben sizleri geliştirmek için girmiyorum çünkü hepiniz muhtemelen benden daha iyi oynuyorsunuz. Önemli olan, bak on beşinci kez önemli olan dememi, bir kez daha önemli olan dememi istiyorsanız lütfen be, ee, devam ediyorum, özür dilerim.
Kendimi kaptırdım buna. Çok eğlenceli çünkü. Önemli olan, son kez söylüyorum ki önemli olan şu ki sizin videoyu izleyip eğlenmeniz. on altı dakika olmuş. Bunu kesip kırparak on on iki dakika civarında size atabilirsem, siz de bunu izleyip hoşunuza giderse yorumlarda hoşunuza gittiğini söyleyin. Hoşunuza gitmediyse lütfen nefret ettim senin ağzına e, küfür yok, küfür etmiyoruz gibi küfürler etmeyin. Sadece bana ya arkadaşım böyle video olmaz, şuraları düzeltirsem belki izleyebilirim diye bana yapıcı dönüşlerde bulunursanız size daha eğlenceli içerikler vermeye çalışırım. Hepiniz hoşça kalın. Bu kadar yeter. Allah'a emanet. Seviliyorsunuz.